Merhaba değerli izleyicilerimiz. Kanal Meza Hov geldiniz. Barbakta ile Yağmur Yüksel arasında zel bir ayrılık gibi GRN olay, kamuoyunun GZ'nde gerekleyen bir hukuk mücadelesine DNA'erek dramatik bir hal aldı. En son gelişmeleri derledik, takipte kal ne. Ama balalamadan NC'ye abone olmayı, bildirimleri amay ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Pazartesi sabah NN erken saatlerinde yerel medya AOK'den bir GRNT yakalad, Barbak'ta. Polis eskortu elinde evinden karken GRL'de. Oyuncu İki polis memurunun elinde ba ne ek bir ekilde DRKT. Ak ne komolar sessizce izliyordu. Ve kamera flatalar sokağa AYD inlatıyordu. Leke bata resmi bir gerek e akılanmasa da. Kısa süre sonra AYRLNN. Eski partneri oyuncu Yağmur Yüksel'in de dahil olduğu bir dava nedeniyle olduğu doğrulandı. Yağmur, aynı ilerleyen saatlerinde adliyeye geldi. Ciddi geriyordu, makyakse, sade bir kıyafet giymiyati. Ve yanında hukuk ekibi de vardı. Duru amadan NC'ye konuşmasa da. Sonrasında o etkili akılama yaptı. Aler'in bu noktaya gelmesini istemedim. Elimden gelen her şeyi yaptım. Ama artık susamayaca gerekler vardı. Vimde adalet karar verecek. Sesi duygu YKL'de. Ve sözleri TMLK'yi akna evirdi. Bir zamanlar tipik bir NLAYRL olarak danlen olay. Art K. Olas cezai sonular olan karma K bir hukuki meseleye DNM gibi gereniyor. Bir zamanlar hayranlar tarafından ekran ende ve ekran inde uyumlar ile hayran kıla izlenen ikili, Vimdi. Kendilerini bir hukuk FRT NAS NN tam ortasında buluyor. Yağmur'un avukatlar Duru Amaya ilakin AYRNT'ler akılamaktan kanede. Ancak Duru Aman ne gerekli olduğunu ve yargısal inceleme gerektiren resmi şikayetleri ilerdiğini belirtti. Bu arada bar ne avukat bas ne mensuplar, ne sorular ne yan TSZ berakt. Oyuncu, kapal kaplar ardında gerekleyen oturuma katledi. Ve kamuoyunun dikkatini ekmeden yan giriten gizlice KT.
Olay, internette BYK tepkilere yol açtı. Bazı hayranlar mahremiyet arsayında bulunurken, birçok kişi ise "Sana inanıyoruz ve kimse sessizce acı ekmek zorunda kalmamal" gibi destekleyici mesajlarla Yağmur'un etrafında toplandı. Bir süredir gerginlik yayanıyordu. Ayrılmalarından bu yana Yıldız nadiren kamuoyunda görülüyordu. Ve gizemli sosyal medya aktiviteleri daha ciddi bir aylerin ne işaret ediyordu. SZDRLAN mahkeme celbi ve polisin varlığı, bunun romantik bir tartışmadan çok daha fazlası olduğunu doğrulat. Kesin suçlamalar kamuoyuna akılanmasa da, resmi olmayan kaynaklar davan ne aile iyi bir anlamamazlıkla ilgili olabileceğini iddia ediyor. Bar ne resmen tutuklanmadı ya da sadece ifade vermeye.